Ya derneğin gecesine de 2 gün kaldı. Bihter inşallah kalkar o güne kadar.
İnşallah.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Deniz Hanım.
Çocukları uğurladım.
Yetişemedim ben. Dün akşam başımı yastığa koyar koymaz uyumuşum. Sabah dinlenmiş uyandım ama...
Sen kendine koruyucu bir ilaç, vitamin filan al da ikiniz beraber yatmayın sonra.
Bihter Hanım hasta mı yoksa?
Evet, üşütmüş.
Aa,
Artık bugün sizlere emanet.
tabii, hiç merak etmeyin. Hay Allah, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun efendim.
Sağ ol. Oraya bırak Nesrin.
Portakal suyunuzu vereyim mi peki?
Hayır, dursun orada. Kimler var kahvaltıda?
Firdevs Hanım, Arsen Hanım, çocuklar gitti. Tabii bir de Deniz Hanım var.
Behlül.
Behlül Bey az önce çıktı. Arabasıyla giderken gördüm mutfaktan. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Aa, başlamamışsın.
Kalkacağım şimdi.
Gözümle göreyim yediğini.
Teşekkür ederim sevgilim.
Bir an önce iyileşmeye bak.
Olur.
Hastalıklı nazenin bir şey misin yoksa sen? Kandırdın mı beni? Sana 3 gün süre. İyileştin, iyileştin, yoksa yenisini aramaya başlarım. Hayda, şaka yaptım.
Ne kadar çok seviyorum seni.
Tamam tamam, ben de seviyorum, ağlama. Sinirleri de bozulmuş benim sevgilimin.
Yiyemiyorum. Ne olur ısrar etme.
Peki. Belki daha sonra ha?
Tamam. Uyuyayım uyanayım, belki toparlarım kendimi.
Derneğin balosuna kadar toparla kendini.
Evet, o da var.
Tablolardan hangisini seçtin? Bihter.
Dün gece tablolara bakıyordum. Bir ses duydum. Ürktüm, eve koştum.
Kuş falan da herhalde ama ürktüm işte. Bakamadım doğru dürüst.
Tamam, ben seçerim senin için.
Hayır, ben öğleden sonra falan kendimi iyi hissedersem seçerim. Şimdi acele etmeye gerek yok. Akşama da gösteririm sana.
Bence çıkma yataktan. Hoşça kal sevgilim.
Güle güle.
Behlül'ü de holdinge götüreyim diyordum. Köfte örerken kaçmış.
Güle güle.